Varidat. Gelirler. Varidat. Vakfımızın varidatıyla bu dinlenme salonlarımıza bazı yenilikler yapmayı düşünüyoruz. Yadigar. Bir kimseyi, bir olayı hatırlatan, ondan kalan şey. Yadigar. Annemden yadigar bu vazonun bizim için manevi değeri büyük. Yahut, veya, yahut. İstersen bizimle gel yahut cami detaylarını biraz daha incelemek için kalabilirsin. Yaldız. Eşyaya altın veya gümüş görünüşü vermek için sürülen, yapıştırılan taklit madde. Bu madde ile yapılan süs. Yaldız. Yaldızlı kitapların da bulunduğu eski kütüphane, rafları, zemini, pencereleriyle tarihi bir mekandı. Yalın. Gösterişsiz, süssüz, sade. Yalın. Elinde bulundurduğu varlığa rağmen evinde, arabasında ve etrafında yalın bir hayata sahip olması bizi kendine gıpta ettiriyor. Feyiz. Verimlilik, bolluk, bereket. İlim, irfan, marifet, nimet, bağış, ihsan. Feyiz. Tabiatta feyiz ve neşeyle vakit geçirdik. Fikriyat. Düşünceler. Fikriyat. Sohbetimiz sonucu oluşan fikriyatla daha çok çocukların ihtiyaçlarına yönelik bir yeşil alan oluşturmaya devam edeceğiz. Gaddar. Merhametsiz, zalim, insafsız, başkalarına haksızlık eden. Gaddar. Diliyle çok gaddar, onun ayağına gitmeyeceğim. Gam. Kaygı, tasa, keder, üzüntü. Gam. Duvarı nem, insanı gam yıkar derler. Fıtri. Doğuştan, yaratılıştan gelen. Fıtri. İnsan fıtri olarak güzele, güzelliğe meyillidir. Figan. İnleme, feryat, haykırma. Figan. Adeta figan etti gelmesi için fakat fayda etmedi.
Hercai. Hiçbir şeyde kararlı olmayan, sözünden kararlarından dönüveren, kararsız, hercai. Gayem nedir hiç bilmem. Hayatım, halim hercai. Hidiv. Osmanlı yönetiminde Mısır valilerine Mehmet Ali Paşa'dan sonra verilen ünvan. Hidiv. Hidivliğimiz Osmanlı adına Mısır ve Sudan'da siyasi varlığını devam ettiriyor. Nüfuz. İçe geçme, içe işleme, söz geçirme, güçlü olma, erk. Nüfuz. Sıvının maddenin yapısına nüfuzu gibi düşünceleri etki altına alan bir varlığı var. Hicret. Göç, hicret. Bu düşüncelerden hicret ediyorum. İhdas. Yeni bir şey ortaya çıkarma, ortaya koyma. İhdas. Krallığa bağlı ihdas edilen özel kontluklar tartışmalarla bugün bağlılık yeminine hazırlanıyor. Kenz. Hazine, define. Kenz. Kalbinin kenzinden bir lütuf istedik. Kerhen. İstemeyerek, zorla, gönülsüz. Kerhen. Kerhen yaptıktan sonra bu işe bir ruh getirmez. Kesif. Koyu, yoğun, sık, saydam olmayan. Kesif. Laboratuvardaki araştırmamızda maddenin etrafında kümelenen kesif kısımlar yeni bir bulgunun habercisi olacak. Maraz. Hastalık, dayanılması güç durum. Maraz. Bu politikanın ülkeye getireceği marazları tahmin edemiyorum. Muzdarip. Sıkıntılı, ızdırap çeken, zahmet çeken. Muzdarip. Muzdarip olduğu bütün şeyler hayatında bir anda sevgiye dönüşmeye başladı. Payitaht. Başşehir, başkent. Payitaht. Payitaht büyük şenliklere hazırlanıyor. Afak. Ufuklar, her taraf, etraf, çevre. Afak. Afakta bir şeylerin görüneceği umuduyla günlerimi geçiriyorum.
Telakki, anlayış, görüş, kabul etme, sayma. Telakki. Nasıl telakki olundu bilmiyorum fakat bizim onlara talibiyetimizde hiçbir kararsızlık yok. Buyruk. Buyrulan, emredilen şey. Egemenlik, buyruk. Adam hanımının buyruğu altında inim inim inliyordu. Çağlar. Şelale, çağlayan, çağlar. Antalya'nın bu eşsiz çağlarının güzelliğinde çocuklar ve aileler vakit geçiriyorlar. Deyiş. Deme, söyleme işi. Söyleme biçimi, üslup. Söyleyiş, şiirsel anlatım, ozan dili. Deyiş. Ozanlar deyişleriyle şenliğe şenlik, kalplere dirilik kattılar. Dora. Tepe, uç, zirve, doruk, dora. İşte şu dora, ardı sıra, yurdumuz ora. Erten. Sabah, güneşin doğduğu zaman. Erten. Şu erten vakitler çok şey der bana. Eskin. Rüzgar. Eskin. Eskin Alp adı gibi tez vakitte orduya dahil oldu. Evcimen. Evine bağlı, ev işlerini bilen, becerikli, evcimen. Bizim kayınvalide kızının evcimenliğiyle pek övünür. Giray. Kuvvetli, kudretli. Kırım hanlarının mensubu bulunduğu hanedanın adı. Giray. Zafere Mengli Giray'ın Büyük Süvari Birliği'nin katkısı Osmanlı-Kırım ilişkilerinin çok iyi derecede gelişmesine sebep oldu. Girgin. Herkesle çok çabuk yakınlık kuran, her işe girişen, sokulgan. Girgin. Ah be, burada olsaydı şimdi. Onun gibi girginden her yere bir tane lazım.
Göğen. Gök rengi. Maviye çalan, mavileşmiş. Göğen. İşte şu göğen örtü bizim varış hududumuz olacak. Gönder. Bayrak direği, mızrak, kayık ve yelkenli gemilere yön vermeye yarayan, ucunda metal olan ağaç sopa. Gönder. Dev çarpışmayla kırılan gönderin sesi paniği arttırınca kaptan teskin üzere anons yaptırdı. Otlu. Ateşli. Otlu. Şu ötede otlu çadırların oraya hele bir varalım. Ovmaç. El ile yoğrularak yapılan yiyecek. Ovmaç. Hatunlar hazır kıldı ovmaçlar ikram edile. Oytun. Kutsal, mübarek, beğenilen güzel yer. Oytun. Çün oytun gördük bu toprağı, dağı taşı yaprağı. Sevdik sevdirdik kalplere.